Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bahçemizdeyiz. Hızlı bir giriş yapacağım bu sefer. Daha önce ekmiş olduğumuz fidelerimiz var. Şimdi o fidelerin artık biraz budanma zamanı geldi. Domatesler aradan kolluk dediğimiz dalları çıkarttı. Onları alacağız. Biberlerimiz artık çatallandı. Bu çatal kısmının altındaki yaprakları seyredeceğiz. Şimdi ilk iş olarak hemen biber fideleri, domates fideleri, reyhanlar, hemen bunlardan başlayıp çiçeklerin bakımını yapacağım. Zeytin köklerini biz aldığımız çiçek fidelerini ekmiştik. Şimdi tabii ki alttan çıkan dallar bunları kapatıyor. Görselliği bozdu. Hem zeytin ağacının verimini arttırmak için bunları alacağız, hem de görselliği daha üst seviyede tutmak için bunu yapacağız. Şimdi işe başlayalım. Birazdan görüşürüz. Evet, şimdi makasımızı aldık. Ara ara yakın çekim de yapacağım size. Şimdi biberlerde biz daha önce iki yere ektik. Yine aynı şekilde iki tarafa ektik. Eşim çatalın alt kısmındaki yaprakları kesmedi. Ben ektiğim kısmın komple alttaki yapraklarını kesmiştim. Arada nasıl bir fark olacağını merak ettiğiniz için geçen sene bunu denedik. Şöyle bir sonuç çıktı. Verim konusunda eşit düzeydeydi. Yani o biraz daha fazla veriyor, bu az veriyor gibi bir şey söz konusu değil. Ancak kök gelişimi konusunda evet, çatalın alt kısımdaki dalları, yaprakları kestiğimiz taraftaki biber kökleri daha güçlü, toprağa daha sıkı tutunmuş, el değmemiş biber fidelerimiz örneğin 3 ayda ömrünü tüketirken burada bakım yaptığımız alt kısımdaki bütün yapraklarını aldığımız biber fidelerimiz süreç olarak daha fazla mahsul verdi. Arada bizim yaşadığımız fark buydu. Tabii bizim ektiğimiz alan küçük bir alan. Belki çok büyük tarlalara eken kişiler için bu durum farklıdır. Ya da hava şartları buna etken olabilir. Bizim yaşadığımız süreç, tecrübe ettiğimiz deneyim bu yönde. Bunu da aktarmak istedim. Bilginiz olsun. Toprak yumuşak duruyor. Daha önce çapa yapmıştım. Eğer isterse belki bir de ekstradan çapa yaparız. Bu işlem aslında elle de yapılabilir. Makas kullanmak istememin sebebi zarar vermek istemiyorum aslında. Başka bir sebebi yok. Burada da biber gibi bir tane şey büyümüş bir de ama bu yabani ot. Bunları hemen tavuklara verelim. Ekip biçmek gerçekten harika bir şey. Belki Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Dilim söylese de gönlüm hissetmez.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Şimdi şurada göstereyim size. Bu biberimizde çatal oluşmuş. Şuradan itibaren çatalımız oluşmuş. Bunun altındaki bütün yaprakları almak zorundayız. Şöyle incitmeden, köke de zarar vermeden makasla alıyoruz. Evet. İşte bu kadar. Şu an hem kök gelişimi artacak hem de zaten artık bibere dönmeye başlamış. Şu kovayı kullanarak hem yabani otları hem de şimdi budadığım biber yapraklarını kovaya atayım. Tavuklarımız taze taze tüketsinler. Ama başka bir keyif yani, aldığımız tohumlar var. Geçen seneki tohumlar var. Toprakla buluşturuyoruz. Toprak da bize tabi bakım yaptığın sürece mahsul olarak geri çeviriyor. Rızkımızı veriyor. Tabi maalesef burada şeyi değişiyoruz. Yani okul bahçesiyle altlı üstü gibiyiz. Komşuyuz. Çocukların sürekli top oynuyorlar. O toplar bahçeye kaçıyor tabii ki. Her topun bahçeye düşüşü demek, denk gelirse bir fideden, iki fideden maalesef zayiat vermesi demek. Üzücü, yapacak bir şey yok. Çocukların da oyun oynayacak bir alanları maalesef olmadığı için otomatikman okul bahçesine geliyorlar. Sonuna kadar haklılar. O yüzden fire vermemiz normal. Yapacak bir şey yok. Evet kızlar. Neredesiniz? Bunları direkt içeri mi atsam, oraya mı atsam? Bunlar çünkü ince ince, bunları çekemezsiniz büyük ihtimal. Şuradan dökeyim. Taze taze. Direkt buradan yiyin. Yumurta var mı? Aa, bir tane de yumurtamız var.
Hadi bakalım, sizin nasibinizmiş. Evet, bir önceki videoda yaptığımız folluk. Şöyle tutabilir miyim? Hoppa. Evet, biberlerimizi hallettik. Şimdi patlıcanlarda herhangi bir dal almaya gerek yok. Gayet iyi duruyor. Hatta şöyle gösterebilir miyim? Şurada bir patlıcanımız. Şurada bir netleyeyim. Evet, bir patlıcan orada. Yine burada var. Evet, patlıcanlar da olmaya başlamış. Burada yine. Ya siz daha küçük değil misiniz arkadaş? Şimdi domateslerde şurada gördüğünüz gibi kolluk dediğimiz şunları koparmamız gerekiyor ki bitkideki enerjiyi almasın. Bakın şurada da var. Şimdi burada alttan birçok kök çıkarmış. Şurada bir tane kolluğu var. Aldım onu. Şu kolluğu aldık. Mis gibi domates koktu her yer. Makası tekrar alalım. Şimdi burada şu alttan çıkanları da kesiyorum. Çünkü domatesin tek daldan kuvvet alıp çıkmasını istediğim için şu güneş görmeyen tarafı da aldık. Bu biraz yatmış. Bunu düzeltiriz. Evet, bulabildiğimiz bütün sırıkları getirdik. Şöyle yapsak idealdir. Hı. Güzel. Şimdi bir taneyi şunu yapacağız dedik. Tamam.
Şimdi seni şuradan bağlayacağım. Son bir bağı da sana atacağız kardeş. Ne güzel çiçeklerini açmışsın. Aferin sana. Evet, burada da böğürtlenimiz var. Boy almaya başladı. Şimdi bunu da şöyle yukarıdan şu kalastan bir ip sarkıtarak onun da uzayıp büyüyebileceği, destek alabileceği bir şey yapacağız. Çiçekler, size bakım yapacağım. Ama ondan önce şurada istemediğimiz zeytin dallarımız var. Sizin güneşinizi kapatan, D vitamininizi kesen ve nereye atayım? Şöyle atayım. Ağacımızın enerjisini istemediğimiz şekilde tüketen bu dallardan kurtulmak zorundayız. Şimdi bu zeytin ağaçlarımız 2 senedir, 2,5 senedir bizle birlikte. Daha önce çok bakımsız kalmıştı. Bilenler vardır aranızda. İnanılmaz böcek yapmıştı. Pamukçuk hastalığı gibi bir şeymiş sanırım. Geçen sene biz ilacını aldık. Tedavi etmeye çalıştım ancak kurtaramadık. Bu sene büyük ihtimal zamanını iyi tutturdum. İki kez ilaçlama yaptım. Şu an hiçbir pamukçuk yok. Ekstra olarak çiçek doluydu. Şimdi zeytine dönmeye başlamış. Onları da birazdan gösteririm. Ellerimle tıraş ettim seni.
Yerim vallahi.
Çatalla mı kaşıkla mı?
Eliminen dayı, eliminen.
Hiç ayrılmam derken kavuşmak hayal oldu.
Sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Vallahi moruk, ben Lvbel C5 fanıyım. Arada Khontkar falan da dinliyorum.
Evet, budama işlemimiz bitti. Bayağı bir açıldı. Şimdi çiçeklerimiz rahat rahat güneş görüyor.
Domates fidesi mi? Ha, domates fidesi. Evet arkadaşlar. Vallahi bir tane domates fidesi bulduk. Hemen toprakla buluşturduk. Nasip varmış vallahi. Fırlattım attım ama sonradan dank etti. Acaba mı dedim. Demek ki bir tohum düşmüş zamanında oraya. Evet, bayağı bir açtık. Artık işin sonlarına geldik. Evet, zeytin ağacımızın köklerini açtık. Şimdi daha rahat hem buradaki çiçeklerimiz, bitkilerimiz hava alır hem de güneş görür. Şurada mesela naneler bayağı çoğalmış. Buradaki biber fidemiz kalmış. Şurada yabani otları alayım. Şu nanelerden de biraz aslında bu diyebiliriz. Şimdi burada tohum, ektiğimiz tohumlar var ama sadece iki tane kabağımız çıktı. Diğerleri çıkmadı. Havalar da çok iyi gitmedi burada. Kabakları da şurada boş bir yerim vardı. Köklerine zarar vermemek için, aynı viyol içindeydi çünkü bunlar. Aynı viyol içinde olduğu için köklerine zarar vermemek için ayırmadım. Öylece ektim. Bakalım. Burası zaten boş, burada rahat rahat büyüyebilir.
Evet dostlar, gayet iyi çalıştık. Yorulduk ama değdi. Birkaç saat sonra bahçeyi, koltukları komple bir su tutup bahçedeki bitkilere de su verdim mi 10 numara 5 yıldız olacak. Keyifle oturacağız, muhabbet edeceğiz inşallah. Çayımızı, çorbamızı içeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone ol ve beğeni butonuna basmanızı rica ediyoruz. Yeni yeni farklı içerikler sunmaya devam edeceğiz elimizden geldiğince. Şimdilik kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada toprakla uğraştım. Vücuda bak. Pump yaptı yemin ediyorum. Mames.